Muhsin, İmam Fahreddin Razi Muhsin'i şöyle tarif ediyor. Bakın, bir çocuk sabah namazından sonra buluğa erdi. on iki yaşlarından on beş yaşına kadar buluğa erme dönemi vardır erkek bir çocuğun. Sabah namazından sonra çocuk buluğa erdi. Rüyalandı ve cünüp oldu. Uyandı ve şehadet getirdi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu çocuk güzel bir amel işlemiş demektir. Tek bir amel. Şehadet getirdi. İkrar yaptı. Allah'ın bir olduğuna ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna iman etti. Tek bir kelime. Övgüler ve selam efendim olsun. Bakın, sabah namazı kıldı mı bu çocuk? Kılmadı. Öğle namazı kıldı mı? Daha öğle vakti okunmadı. Sabah namazından sonra cünüp oldu bu. Artık cünüp olduktan sonra, rüyalandıktan sonra akıl baliğ demektir. Allah bu çocuğu muhatap alıyor. Artık sorumlu. O saniyeden sonra kılmadığı her namaz vakti için Allah hesap soracak. Ve affetmezse azap edecek. Şimdi çocuk sabah namazından sonra cünüp oldu ve öldü. Bir saat sonra öldü. Öğle ezan okundu mu? Okunmadı. Çocuk bir vakit namaz kılmadan ne yazılır? Muhsinlerden yazılır. Muhsin, iyilik edenler. Bakın, tek bir vakit namaz kılmadan cennete gider. Neden? Çünkü tevhid yaptı. Tekbiri söyledi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hadi beraber söyleyelim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulüdür. Övgüler ve selam efendime. Çocuk sadece bunu yapmakla muhsinlerden yazılır ve kurtulmuş olur. Bütün ulema bunda ittifak etmiştir. Tek bir kelimeyle insan kurtulur mu? Kurtulur. Muhammed Aleyhisselam sefere giderken kafirlerden bir tanesi geldi, dedi ki ordumda olmak istiyorum. Bizim ordumuzda olabilmek için Müslüman olman gerek. E nasıl Müslüman olacağım dedi. Dediklerimi tekrar et. Tevhid getirdi. Şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Bir vakit namaz kılmadan o kişi hayatında bir vakit namaz kılmadan savaşta şehit düştü ve öldü. Muhammed Aleyhisselam cenazesini gösterdiler. Dedi ki bu kardeşiniz bir vakit namaz kılmadan cennete gitmiştir. Müjdeler olsun. Çünkü İslam toprağında tek bir şehadetle, işte buna muhsin denir. İyilik yapan. İyiliğin asgarisi.